Ne zormuş bunu açmak ya. Bir türlü tutmadı kıvamı. Su koyuyorum çorba gibi oluyor. Un koyuyorum kas katı oluyor. Hı, bir telefon etsin. Alo.
Alo hayatım ne yapıyorsun?
İyiyim mantı için hamur açıyorum.
Bir dakika bir dakika. Yanlış mı duydum? Mantı mı açacaksın sen?
Evet açıyorum. Ne o ben mantı açamaz mıyım yani?
Hayatım dur hemen kızma açarsın tabii. Yani inşallah açarsın tabii. <laughs> Neyse akşama istediğin bir şey var mı?
Yok söyleyecek başka bir şey yoksa hadi ben şu hamurla ilgileneyim Murat.
Tamam hadi bay bay. Biletinizi görebilir miyim abi?
Tabii kardeşim. Al bakayım.
Şuradaki boş koltuk.
Tamam sağ olasın eyvallah.
Mert kardeşim bak bu akşam bize yemeğe davetlisiniz. Gelmezlik edeyim deme Tuğçe canımı okur vallahi. Gelmeye çalışacağım Muratçım.
Mert!
Baba!
Oğlum! Oh, oğlum benim ya ne kadar özlemiştim seni. Hoş geldin, hoş geldin. Geç bakalım şöyle geç.
Ya Mert, Mert dediniz, durdunuz. İşte oğlunuz sonunda geldi. Gözünüz aydın olsun Nuri Bey.
Çok teşekkür ederim Melahat Hanım. Kokusunu bile özlemişim oğlumun.
Gözün aydın Nuri Baba.
Ey Allah ya.
Gözün aydın babacığım.
Sağ olun çocuklar. Mert neyin var oğlum senin biraz durgun görünüyorsun.
Evleniyor musun baba? Tebrik ederim.
Ha şu mesele. Heh. Arkadaşlar bu haberi ben oğluma kendim vermek isterdim ama... ...boş boğazlığınız sayesinde buna imkan kalmadı. Teessüf ederim.
Aa bizim ne suçumuz var Nuri babacığım? Bizi niye suçlaysın ki? Osman emicinin ağzında bakla ıslanmıyor ki. Aa o söyledi.
Kalispera.
Aa, Madam Eleni hoş geldiniz.
E, hoş bulduk Melahat Hanımcığım.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Tanıştırayım. Oğlum Mert.
Aa, o kahraman Mert sensin demek ki. Ay ne kadar yakışıklıymış. Seni tanıdığıma çok sevindim. Gel bir öpeyim.
Ben müsaadenizle eve gidip biraz dinlenmek istiyorum.
Geç canım şöyle.